Herkese Sydney Motovlog'dan selamlar dostlar. Bugün sizlere Avustralya Müzesi'nde bulunan vahşi hayatlarında ölü bulunmuş hayvanların e, sergilendiği bir sergiyi göstereceğim. Burada vahşi hayatta, vahşi doğada yaşayan bütün hayvanların, neredeyse bütün hayvanların um, figürleri var. Hadi hep beraber gidip bakalım. Bunlar kırmızı boyunlu wallaby ve kırmızı um, kırmızı belli snake. Geçen bunlar aslında motor kullanırken neredeyse eziyordum. Videoda çok böyle bir saniyelik de olsa görünüyor. Bu da Swamp Wallaby. Kanguruların değişik çeşitleri var. Gördüğünüz gibi ufak boyutlu ve e, renkleri de değişik olabiliyor. Burada da değişik bir snake, kırmızı tilki ve bir eagle, kartal. Koskocaman. Bunlar Avustralya özgü hayvanlar. Şunlar neymiş? Tukan. Tukanlar. Çok enteresan gagaları var. Renkleri de enteresanmış. Şöyle yandan göstereyim. Bu neymiş? Skink. Skink adında bir hayvan.
So this this is a big kangaroo.
Bu da
See this guy? It's called big red kangaroo.
kırmızı kanguru.
Big red.
Büyük olanlar. Bu en büyüklerden bir tanesi. Boya bakar mısınız? Tazmanya canavarı. Wow. Bu bayağı değişik bir kanguru çeşidiymiş. Bu hayvanlar doğada ölü bulunmuş ve daha sonra doldurulmuş hayvanlar. Orada bir dingo. Şunu görmemiştim daha önce, böyle sıçan gibi bir şey ama enteresan.
Burada bir piton yılan iskeleti. Brown kiwi. Kiwi Yeni Zelanda'nın hayvanı. Ufak tavuk gibi bir şey, uçamıyorlar. Burada işte lizards. Ha, şuna bak. Numbat. Çok enteresan bir hayvan. Bunu görmemiştim daha önce. Bu da bir koala. Şu da black cockatoo denilen çok nadir bulunan bir hayvan aslında. Çok fazla yok bunlardan. Bu Avustralya'ya ait deve kuşu, emu olarak geçiyor bunların adı. The baby. Bebeğine bakar mısınız? Çok şeker. Aha. Burada fil iskeletleri var. Bir fil bu kadar büyük mü gerçekten ya? Wow. Bunlar bebek ve yetişkin fil iskeletleriymiş. Burada da yırtıcı hayvanlar. Burası şey gibi, National Geographic gibi. <laughs> Finches. Kuşlar. Şu vaşak. Wow. Bu neymiş böyle? Bu camel'ın iskeleti. Andean Condor. Bu neymiş böyle? Akbaba, evet. Wow. Hiç görmemiştim ben de. Aha, burada bir bozayı. Brown bear.
Oh, look at the bear.
Burada değişik ayı çeşitleri var. Şu, oraya geçmeden şunları göstereyim. Yarasalar. White ibis kuşu. Burada ayı çeşitleri. Değişik. Sloth. Ne kadar farklıymış. Wow. Bisons. American Bisons. Aa. Bunlar şey gibi. Platypus gibi. Kuyruklar. Ha, bizon bu ya. Ne? Yeah. Evet. Beaver. Kunduz. Kunduzmuş bunlar. Pardon. Amerikan. Şu da Amerikan bizonu.
Bayağı, bayağı büyükmüş. Bunlar da Avustralya'da yaşayan penguen türleri. Bunlar da balık türlerinden bazıları. Stingray'ler çok öldürücü, zehirli balıklar. Aha. Avustralya'da aslan olduğunu bilmiyordum açıkçası. <laughs> Neredenmiş bu? Afrika'da. Afrika'dan. Avustralya'dan değilmiş. Maymun iskeleti, rhino, gergedan, balıkçı bir kuş. Burada Avustralya'nın deve kuşları. Bunlar daha çok buranın, Avustralya'nın hayvanları burada. Maymun çeşitleri, kırmızı kafalı akbaba. Wow. Burada bir goril var. Kaplan. Ekidna. Değişik türde bir aa, kirpi. Burada zebralar. Bu nedir? Bunlar Afrikan hayvanlarıymış. Bir zürafa. Bunlar yine Avustralya'ya ait. Kertenkeleler, platipuslar, tuatara. Böyle fare gibi değişik hayvanlar var burada hep. Şu kutsal bir balık, eel denilen şu alttaki uzun olan. Bu da tortoise kaplumbağaları. Gerçek bir kaplumbağa fosili. Böyle değişik hayvanlar. Burada da canlandırılmış hayvanlar var. Hmm. The Ben Mummy. Bu bir mumya e, tabutuymuş ve ona ait şeyler.
Çok büyük bir müze burası. Bunlar hazineler. Wow. Bunlar aborjinlere ait tarihi eşyalar. Şu eel trap'miş. O uzun balığı yakalamak için kullanılan bir alet. Bu da Canowindra fish fossil. Balık fosiliymiş bu arkadaşlar. Wow, kocaman. Burada da kuşların doldurulmuş kuşlar var. Yine aynı şekilde kanguru, koala, kakatü papağanları. Wow, what's this? Bir at ve onun sürücüsünün iskeletiymiş bu. Bu bir kaplumbağa iskeleti. Şu da bir maske. Wow. Bunlar da maskeler. Malagan Adası'nın figürleriymiş bunlar. Bu çocuklar çok yaramaz ya. Hiç de susturmak diye bir huyları yok bunların. Çocuklar özgür ya. Arkadaşlar müze gezisini burada bitiriyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Enteresan şeyler var. Girip aslında tek tek anlatma fırsatım olmadı. Onun için kusura bakmayın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenme tuşuna basıp eğer abone olmadıysanız lütfen abone olmayı da unutmayın. Herkes kendine çok iyi baksın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.